Arkadaşlar hepiniz Kafatika'ya hoş geldiniz. Bugün birazcık hastayım arkadaşlar. Sanırım yine biraz fazla döndürme yemişim. Her neyse sesim birazcık kısık ama olsun. Yine de sizin için video çekmeyi ihmal etmedim arkadaşlar. O yüzden bir like'ımızı alın. Ama bugün beni heyecanlandıran bir şey daha var arkadaşlar. O da dünyayı yok edeceğiz. <laughs>
And spend your time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Allah'ım ya, sürekli dünyaları patlatıp patlatıp eğleniyoruz ya. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız sizden bu videoya en az üç bin like bekliyorum. üç bin like gelirse bu serinin devamı gelecek. Ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar oyun çok güzel. Tamam, diğer dünya patlatma oyunlarından birazcık farklı. Biz meteoruz arkadaşlar ve bunları toplamak niye bu kadar zor? Her neyse bunları toplamak çok zor olsa da arkadaşlar tüm meteorları toplayıp büyüyoruz böyle, tamam, göktaşları toplayıp büyüdük ve şimdi dünyaya düşüyoruz. Mesela tam şu evin üstüne düştüm. <laughs> Aa, bir tane daha düşüyoruz arkadaşlar. Bir de bonus atlamamız vermiş. Şöyle düşen daha çok küçük olduğumuz için bütün köyü falan böyle yok edemiyoruz arkadaşlar. Yine de güzel. Ve ilk atlamamızın sonucu da bize yüz yetmiş altın verdi arkadaşlar. Altınlarla burada kendimizi yükseltebiliyoruz arkadaşlar ve şu anda level iki yaptım hepsini. Hatta şunu da level üç yaptım. Bakalım bu yükseltmenin ne işimize yarıyor? He, sanırım mıknatıslığımız artıyor ve bunları artık yavaş yavaş mıknatıs gibi çekmeye başlıyoruz. Abi oyun çok güzel. En sonunda sanırım kocaman bir meteora dönüşüp tüm dünyayı yok edeceğiz abi. Tamam bakalım şimdi Mısır piramitlerine atlıyoruz. Tam şöyle aşağıdan bir girersem tüm piramidi yok edebilirim. Bir tane de bonus atlamamız var. Onu da şöyle küçük piramide patlatalım. Oğlum Mısır piramitlerini yok ettim ya. Bence çok güzel bir atlayıştı. Tebrik ediyorum kendimi. Evet ve yeni meteorumuz açıldı arkadaşlar. Artık uzay mekiğine dönüştük. Meteor da değil, artık uzay mekiği olarak düşeriz dünyaya sanırım. Evet öyle olması lazım artık. Ve zenginiz abi. bin dört yüz altınımız var. Hepsini şöyle bir dört seviye yapalım arkadaşlar. Çok güzel. beş seviye de yapalım. Paramız hala var. altı da yapalım. Birazcık da paramız var. Şöyle üçünü yedi seviye yaptık abi. Direkt başlıyoruz. Bu arada customize falan var. Yani modifiye edebiliyoruz kendimizi de. Şöyle altınları toplayarak ilerlemek çok daha mantıklı arkadaşlar. Tüm taşları da toplayalım ki kocaman olalım. Bu sayede dünyayı yok edebiliriz abi. Şimdi nereye atlıyoruz? Paris'e atlıyoruz. Eyfel Kulesi'ne atladık ve Eyfel Kulesi diye bir şey kalmadı. Çok güzel. Fakat niye puanımız artmıyor bilmiyorum. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi atlamamızın puanı var sanırım. Kötü bir atlayış yaptık. Ne yaptık oğlum? Bence gayet iyiydi. Allah Allah. Garip. Sanırım şehrin tamamını yok etmemizi istiyor bizde arkadaşlar. Onu anladım ben. Tahmin edin ne oldu arkadaşlar? Artık customize etmemiz lazım. Etrafımızda bir şeyler dönmesi için iki yüz altına bir spin atıyorum. Ve etrafımızda artık taşlar dönecek. Ne alaka bilmiyorum. Bir tane ne mi atsak ya? Ya da neyse çok fazla para harcamayalım. Şu level'lara para harcamak şu anda daha mantıklı arkadaşlar. Bunları maksimum seviye yaptıktan sonra zaten her şeyi yok edeceğiz. Şu anda hepsi level dokuz oldu ve aa bu bonus bonus bölünmüş. Sadece altın topluyoruz arkadaşlar. Burada taş toplamıyoruz. Ve bir sürü altın toplayalım abi.
Nereye atlıyoruz acaba? Dünyaya da atlamıyoruz arkadaşlar bu bölümde. Sanırım Mars'a mı atlıyoruz? Nereye atlıyoruz bilmiyorum. Üstünde altınlar olan bir tane gezegen atlıyoruz. Bir sürü altın topladım. Hadi abi. Galiba Mars yok ettiniz arkadaşlar. Bu Mars mı bilmiyorum. Çarptık ve hiçbir şey olmadı. Erken <laughs> ne olmaması yok ettik. Abi tam yirmi bin altınımız var, tamam mı? Bu da demek oluyor ki bir tane kostüm spin daha atabiliriz. Çok güzel, etrafımız artık kartlar dönecek. Tamam, bu güzelmiş. Şimdi hepsini bir şöyle level'larımızı yükseltelim, tamam mı? Daha bir sürü altınımız var abi. Hepsini yükselteceğim. Tamam, şu anda on dört level, on beş level, on altı, yirmiye kadar yolu var mı? Sanırım yok ama çok güzel. Tamam, yarısını on dokuz, yarısını on sekiz level yaptım. Şu anda mıknatıslık seviyemiz bayağı yüksek. Baksanıza tüm taşları kendi otomatik topluyor. Benim artık hareket etmeme bile gerek yok çünkü çok geliştik. üç x boyutuna ulaştık. Yukarıda da boyut seviyemiz var. Bakalım dünyada bu sefer nereye atlıyoruz ve çok güzel bir kasaba gibi bir yere atlıyoruz. Burası kasaba lan, koskocaman binalar var ve binayı yok ettik abi. Şöyle bir de şu tarafta da bir sürü bina var. Onları da yok edelim. Bayağı iyi atladık. Baksana sona yetiştik. Bu arada üçüncü atlayışımızı yapıyoruz. Üçüncü atlayışımızı yaptık abi. Finale çok az kalmıştı. Çok güzel atladık be. Bu bayağı iyiydi ama tüm şehri yok ettik. Ve artık virüse dönüştük lan. Virüs ne alaka oğlum? Virüsten kurtulamadık zaten, hala virüs oluyoruz ya. Her neyse artık meteor değil virüsüz arkadaşlar. Abi inanılmaz bir şekilde otuz bine yakın altınımız var, tamam mı? Hepsini bir otuz seviyeye kadar yükseltebilir miyim acaba? otuz seviye birazcık zor çünkü artık çok pahalandı her şey. Şunları bir yirmi dört yapalım. Tamam. Bir tanesi yirmi beş, diğerleri yirmi dört level oldu ve sanki dünyaya bir tane virüs yetmiyormuş gibi ikinci virüsü de biz öldük. Ee, virüs ölmemiz birazcık kötü oldu. <laughs> Ama abi güce baksanıza ne kadar güçlüyüm. Yine üç x'e doğru ilerliyoruz. Abi hiçbir şey yapmama gerek yok çünkü artık kendisi otomatik topluyor. Nereye atlıyoruz? Oha, burası kırk birinci arena mıydı? elli birinci arena mıydı? Burası özel bir yerdi galiba arkadaşlar. Uzay uzay şeyleri. Neydi la bura? Allah'ım ya, çok kötü atladım. Şöyle arkadaşlar şurada da binalar var. Şuraya doğru atlayalım. Tamam. Burası gizli bir bölgeydi. Nasıl gibi bir yerdi sanırım. Uzay çalışmaları yapılan bir yer ve artık çalışma falan yapılmıyor. Çünkü ee, dünyaya yeni bir virüs geldi. Virüsün ismi de Emirhan. <laughs> Yine her zaman olduğu gibi bir sürü paramız var. Hepsi bir otuz seviye yapabilir miyim? Sanırım otuzu da geçecek. Bakalım. Aa geçmedi. otuz seviye bile olamadık. Oha. O hepsi çok pahalanmış bunların ya. Ama neyse. Neyse ki çok güçlüyüz arkadaşlar. Bundan sonra o seviyeleri maxlamaya çalışmasak da acaba e, birazcık kendimizi mi modifiye ettik bilmiyorum yani. Bence mantıklı olabilir arkadaşlar. Yine kocaman bir atlayış. Oha, heykel var. Durun, heykeli kafasına vurdum ve şehrin tam göbeğine düştük. Abi tamam, şu sağ tarafta da bir sürü şey verdi. Birazcık şu taraflara doğru atlayalım. Tamam. Çok kötü bir atlayıştı bu sanırım ya. Hiç artmadı bile. Tamam, şu taraflara atlayalım. Bakalım burada baya fazla bir şey var. Sanırım yok edeceğiz. Abi biz hala çok güçlenememişiz ya. Şehri yok edemiyoruz. Şuna bakın. En neyse ama yine de güzeldi bence.
Ve ah, cupcake olduk artık. Abi virüste cupcake'e dönüş. Gerçekten e, muhteşem orantılı bir dönüş oldu arkadaşlar. Artık cupcake'iz. Çilekli kek sanırım bu. Bilmiyorum. Çok güzel gerçekten virüslü kek olduk. <laughs> Bence hala çok güzel ilerliyoruz abi. Şunların hepsinin bir seviyesini yükseltelim bakalım. Tamam, paramız var mı? Paramız yok. Allah'ım ya, bu kadar kaldı. Customize'da neler var? Kaç paramız var lan? iki bin dört yüz paramız var. Bir tane spin atalım. Eee, elmaslar geldi etrafımızda el. Bence bu kötü, bir tane atalım. Aa, emojiler, tamam, bu çok güzelmiş. Hatta son bir tane daha bin liramız var mı? Aa var. Tam bin altınımız var ve yıldızlar da aldık. Fakat ben emojileri kullanacağım arkadaşlar. Burada neler var? Aa, ben bunları hiç spin atmadım. Tamam, bundan sonraki bölümde de bunları spin atacağım. Burada meteorlar zaten bölüm bölüm kendi kendiliğiyle açılıyor arkadaşlar. Bizi alamıyoruz. Tamam, çok güzel. Şimdi <laughs> abi çok güçlüyüz. Çilekli kekiz ve etrafımızda da emojiler dolanıyor ve gülüyorlar, kalp atıyorlar falan, süper bence. Eğer siz de emoji atmak istiyorsanız yorumlara emoji bırakabilirsiniz buradaki gibi. Bakalım. O bu sefer farklı bir şehre atlıyoruz. Şu büyük bina ile beraber yok olma bence çok güzel olur. Şimdi bir tane de sağ tarafa atlayacağım. Evet, yine şu büyük binalara doğru girme çok güzel bence. Bu sefer de sol tarafa atlayacağım. Yani şehrin göbeğini yok ettik. Hatta komple şehri yok ettik bence. Sadece birkaç tane bina kaldı ayakta. Gayet güzeldi bence bu da. Hiç fena değil ama niye şu final seviyesine ulaşamıyoruz bilmiyorum. Acaba çok fazla büyük olmamız lazım onun için ya. Ve abi artık seviyeler inanılmaz pahalı. Biz yine de basmaya devam edelim. Paramız bitti. Şimdi şuraya spin atacaktık. Şöyle bir tane spin atalım. O arkamızdan ışıklar çıkacak galiba artık. Bir tane daha atalım. Bir tane daha atalım. Tamam, hepsini aldık. Emojiler mi çıksın arkasında yıldız? Abi emojiler çıksın ya. Emojiler çok güzel. Tamam. Artık arkamızdan da emojiler fışkırıyor. Kendimizin etrafımızda da emojiler fışkırıyor. Biz acaba ne zaman emojiye dönüşeceğiz onu da bilmiyorum. Önümü göremiyorum şu an altın toplamaktan. Kocamanız abi. Nereye atlıyoruz oğlum? Aa abi bura çok güzelmiş. Ya oğlum ya. Oğlum çok tatlı bir köyü mahvettik ya. Vallahi çok tatlış bir köymüş lan burası. Vallahi özür dilerim ya. Gerçekten yanlışlıkla da olmadı aslında ama gerçekten özür dilerim. Burayı gerçekten yok etmek istemezdim. Burası Şekerland. <laughs> Şekerland ne la? Bence çok güzel burası ama yapacak bir şey yok. Ve artık Ice Rock. Ee, buz taşı. <laughs> Evet, kristal gibi bir şey olduk lan. Abi meteorlar gittikçe ilerliyor. Bu oyunda dünyaların değiştiğinin de farkındayım. Ve şu anda yine bir sürü paramız var. Şu paramızı yine bir harcayalım. Acaba dünya ne zaman değişecek? Sanırım birazdan değişecek arkadaşlar. İçime de doğmuyor değil açıkçası. Dünya değiştiğinde gerçekten çok merak ediyorum. Şu anda Ice Rock'uz, yani kristal gibi bir şeyiz. Acaba nereye düşeceğiz ve ne kadar büyüyebiliyoruz şu anda? Hiçbir şey yapmama gerek yok. Otomatik bir şekilde topluyoruz derken. Aa, dünya yok oldu. Abi dünyayı yok ettik. Cidden mi ya? Yeni dünya geldi ve burada artık bir buçuk kat daha fazla para kazanıyoruz. Çok güzel. Ulan var ya, tam da içime doğuyor demiştim. Çok güzel oldu ya. Hadi bakalım, burada da bir atlayış yapalım. Acaba burada neler var neler yok. Acaba nereye atlayacağız onu da merak ediyorum. Çünkü atladığımız yerler de değişti artık arkadaşlar.
Umarım güzel bir yere atlıyoruzdur ya. üç x'e de yetişemedik bir türlü. Bakalım nereye atlıyoruz. Oha! Kolezyum attık. Kolezyum yazıyordu orada. Kolezyum değil lan burası. <laughs> Nereye bura bilmiyorum da. Gladyatörleri savaştığı bir yerdi burası. İsmini unuttum. Abi yok ettik. Bura Roma'da bir yerdi galiba arkadaşlar. İtalya Roma'yı yok ettik şu anda. Evet. İtalya'dan takipçim var mı acaba? Yani Azerbaycan'dan var, yurt dışından bildiğim. Kıbrıs'tan da var takipçim. Onu da biliyorum. Acaba İtalya'dan var mı? Varsa yorumlara yazın. <laughs> Abi yeni dünyaya özel meteorlar tabii ki var. Fakat acaba özel şey... Ya bunlar niye yok ya? Bunların da özel şeyler ölmesi lazımdı bence. Sanırım birazcık da yıldıza dönüşmek istedi canım arkadaşlar. Biraz artık yıldıza dönüşelim. Sonuçta göktaşıyız biz de. Sonuç olarak bir yıldız olabiliriz. Bu arada bir sürü paramız var arkadaşlar. Şunları da bir kırk seviyeye kadar yükseltelim. Hatta kırk bir oldu şunlar. kırk bir kere maşallah. Ne alaka bilmiyorum. Acaba nereye atlayacağız? Çok güçlüyüm. Yine hareket etmeye bile gerek yok. Çünkü mıknatıs gibi tüm göktaşlarını çekiyorum kendi üstüme ve kocaman oluyorum arkadaşlar. Fakat hala üç x'e ulaşamadık. Allah'ım ne üç x'miş ya. Nereye atlıyoruz bakalım. Oha bir dakika. La fabrika gibi bir yere atladık. Ya oğlum insanlar çalışıyordu orada. Aa şu gemileri atlayabiliyoruz mu la? Evet gemileri atlayabiliyoruz fakat hiçbir şey olmuyor. <laughs> Ya Allah'ım ya, boşa gitti bir tane atlamamız. Nereye atlasak yine aynı yere atladım lan. Ne kadar kötü atladık ya bu bölüm. Neyse fena değil yine de. Oha abi artık çileğe dönüştük. Çileğiz lan. Vallahi çileğiz. Çilek Severler Derneği Başkanı Emirhan Gülen karşınızda şu anda konuşuyor. Çilek olarak dünyaya atlayacağız. Yani çilek olarak dünyaya atlama fikri kimin fikriydi bilmiyorum. Çok saçma bir fikir <laughs> ama olsun. Etrafımızdan bu sefer neler çıksa ya. Abi çilek olduysa etrafımızdan kalp çıkması lazım. Bunun da bunlar ne olsun? Bu da gökkuşağı olsun. Bunu da hiç kullanmamıştık. Evet son dört tane meteor kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım çilek olarak atladığımızda ne oluyor? Gerçekten merak ediyorum ve nereye atlayacağız onu da merak ediyorum açıkçası. Umarım güzel oluyordur ve çilek patlıyordur ve her yeri yok ediyordur. Çilek ne yapabilir ki ya? Çok saçma ya. Evet yine muhteşem bir kasaba. Ne kasabası oğlum ya? Gelişmiş şehir. Abi yok ettik lan. Baksanıza ne kadar ilerledi. Süper ilerledi. Hemen bu sefer de şuraya atlayacağım bu sefer de birazcık. Ve bitiş çizgisine bu sefer ulaştık. Bu atlayış işte çok güzeldi ya. Ve harika bir şekilde yüzde yüze ulaştık arkadaşlar. Bonus stage mi? Bonus stage'leri çok severim. Bonus bölümleri çok severim. Çünkü bir sürü altın toplarım bu bölümlerde. Ve harika bir şekilde Mars'ı yok ederim muhtemelen. Yani Mars mı la bu sefer? Yine Mars atlıyoruz galiba, yine Mars atlıyoruz arkadaşlar. Altınlar falan öldüğüne göre Mars atlıyor olmamız lazım. Hadi bakalım Mars'ı yok etme zamanı. Ve Mars ne oluyor? Çilek olarak Mars'ı yok ettim. Evet harika. Evet arkadaşlar şu anda parama bakmak isteyen var mı? Evet şu an beş yüz yedi bin altınım var. Ee, bonus öyle bir bonustu ki yok ettim şu anda oyunu. Ee, hepsini bir elli level yapmak istiyorum. Ee, ne oldu ya? Trade ne alaka ya? Evet hepsini elli level yapmak için şu anda uğraşıyorum. Bunlar benim için para bile değil arkadaşlar. Derken beş yüz binimiz vardı, dört yüz binimiz kaldı lan. yüz bin altını ne ara yedik? Oha! Evet şu anda hepsi elli level arkadaşlar. Kostümümüzde satılacak bir şey var mı? Hayır yok. Bunda var mı? Hayır yok. Buralarda var mı? Hayır yok. Süper meteora dönüşmek için gel Trendyol.
Arkadaşlar şu anda süper meteorum. Hem süper meteor olup hem de tüm paramı yani iki yüz yetmiş bin altını seviyelere basarsam eğer acaba ne olur, gerçekten merak konusu. Ee, tüm paramı bitirmek için uğraşıyorum şu anda. Zaten çok az kaldı. yirmi bin altın kaldı ve bitti. Abi şu anda iki tanesi altmış bir level, altmış bir Trabzon'a bir de selam olsun. Ve diğer ikisi de altmış level ve şu anda süper meteorum. Atlıyorum. Hadi bakalım. Acaba ne olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Buna son atlayış olsun çünkü muhtemelen dünyayı patlatacağız arkadaşlar artık. üç x'e yine ulaşamadık ama olsun, sorun yok. Nereye atlıyorum? Kocaman büyük bir şehire atlıyorum ve... Evet, bu muydu lan süper meteor? E hiçbir şey olmadı. <laughs> Lan normal meteorla da yapabiliyordum ben zaten bunu ya. Abi tüm dünya sanırım bunun etki alanı çok büyük ya. Aynen öyle. Yine tüm şehri yok ettik. Arkadaşlar bugünkü bölümün sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse ve bu oyunun devamını istiyorsanız bu videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.